Evet arkadaşlar, herkes kanalıma hoş geldi. Bugün sizlere cici bilgilerimi ve bir işlerimi, yani oyuncakları, kısaca oyuncaklarımı söyleyeceğim. O kadar çok oyuncağım var ki ben bunları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü falan beşe kadar sürebilir belki. Hem burada var, şöyle görmeyin. Hem burada var, hem üst katta var, hem mutfakta var. Annem koydu, hem şurada var. Burada babaannemde yarısı var, anneannemde birkaç tane var. Şurada bir tane, birkaç tane var demiştim. İşte öyle, neyse, tanıtalım. Tanıtmaya geçelim. Buradakilerden başlayalım. Belki yukarıya da gideriz. Şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, bunları zaten biliyordunuz. Ben işlerde çektim demiş. Bir tanesi gülüyor, bir tanesi göz kırparak gülüyor. Şöyle şurada şeyleri var arkadaşlar. Ben, biz bunları evde bir okula geçiriyoruz. Bazı arkadaşlarım şuradan açmaya çalışıyor. Yerlerinden değil de şuralarından değil de yerlerinden gibi. Yani şu, şurada yerleri var çünkü arkadaşlar. Annem var arkada. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Bıt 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 bıt. Çok tatlılar ya. Neyse, bunları şuraya koyalım. Bir işlerle de arada bir çekeceğim arkadaşlar. Şimdi belki bir işler buradadır. İki tane bir işim var. Halamlar bana alacak yani. Ödül olarak alıyorlar set falan. Yani almadılar. Burada üçüncü sezonun bu da vardı. Yukarıda da bunların kabı var. Getirmedim. Bu çiko çikolata. Şöyle çok tatlı. Üçüncü sezon bu şey hediyeler. Şunu yine göstereyim. Burada bir tane yağmur botu var. Görünmüyor. Çok tatlı. Şurada bir tane şey sembolü var. Şemsiye sembolü arkadaşlar. Şurada da kurdeleler var. O bunlar biraz çıkmış. Bu da üçüncü sezon yine. Bunlardan çıkan da tabii dediğim gibi bu benim demiş miydim hatırlamıyorum. Şey, bu benim arkadaşımındı. Ben onları değiştirmiştim. Onda hiç pembe yoktu. Benim iki tane pembe vardı o yüzden. Ay, pardon arkadaşlar. Bir dakika bir şey bakayım. Evet, tamam. Neyse arkadaşlar, çok bugün diyorum. Bugün herhalde sadece bunları gösterebileceğim.
Ee, burada yeni cici bicim var. Beyzbol eldiveni. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Bunu, bunu bugün izleyeceğim. Birinci bölüm yapalım. Burada hapşu mendil var. Şeytanlıyor. Hapşu, hapşu, hapşu yapıyor hep. Burada oyuncağım var yukarıda. Onu ikinci bölümde göstereceğim. Bunu da ikinci bölüm işte şey aynı şeyler. Bunları şuraya koyacağım arkadaşlar. Hemen onu getiririm birazdan ben size. Bu arkadaşlar pamuk, şuradan anlarsınız. Altını boyamamıştım ama üstünden ojeyle boyadığım için pamuğu. Şurası yumuşacık. Burası pamuk. Şöyle ses çıkıyor bakın. Çok zor. Oysa ki burasına dokunduğumuzda hiç ses çıkmıyor. Bu işte bunu halı olarak sergiliyorum. Ee, bir kere girişlerimle çekmiştim zaten. Ee, onda da halı yerine bu vardı. <laughs> Hepsi vardı maşallah. Hepsini ben bunu da göstermiştim ama almamıştım. Ee, şurada bir adet şöyle bir tacımız var. Acaba neyin minişimizde olabilir mi? Olabilir. O yüzden hemen o, o minişimizi çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane ayımız var. Miniş. Hadi podyumda diyelim ama ilk önce şunu takalım. Arkadaşlar ben bugün yüzümü göstereyim. Ben bugün bunların ayağında da delik olduğunu fark ettim. Yeni. Küçük küçük ayağında delik varmış. Ben yani bunlar tıpkı ayakkabı yerine de kullanabilir ama düşüyorlar hep. <laughs> Bakın ayağına taktım. Neyse. Bir podyumda yürüyüş yapalım. I, ı, ı. Neyse. Bunu buraya koyalım. Çok güzel. En sevdiğim cicim. Ay bir iş. Karıştı. Alak bulak oldu. Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle şu var. Bunun adını bu adını unuttum. Bunun ağzındaki ve kafasında delik var. Bunun da ayağında delik varmış. Kafasında bir tane delik var. Bununki de buna oluyor. Göstereyim isterseniz. Böyle. Ayağında da oluyor. Ayağında takmam çirkin gözüküyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Sizi çok seviyorum. <laughs> Neyse bunu da geçelim. Evet arkadaşlar. Yukarıdaki de geçelim mi? Geçelim. Ama arkadaşlar belki yetmeyebilir yani. Evet, merdivenlerden çıkıyorum. Merdiven var.
Evet, odama gidelim. Odamdan tanıtalım azıcık. Babamın dosyaları var. Fazla göstermeyeceğim. Evet, burada dediğim eskiler şey var. Ee, oyuncaklarımı tanıtıyorum yine. Allah! Şimdi unuttum. Arkadaşlar ben bunu da aşağı getireceğim. Çünkü çok seviyorum. Şöyle. Koşarak iniyorum bu sefer. Onları odamdakileri ya da şurada dediğim şunlardı. Şunun içindekiler. Mutfakta dediğim nerede? Bunun içinde arkadaşlar. O odamdaydı işte, annem yeri bulmadığı için oraya aldı. Evet, geldik. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Evet, bunu öğretmenimiz bize almıştı arkadaşlarıma. Ve arkadaşlar size söylemek isterim. Bahar Genç ve Azra Takıcı, onların da YouTube kanalı var. Benim arkadaşlarımın bir tane Bahar da şey bana benim yorumlarıma yazmıştı. Elif diye bir arkadaşımız var. O da yazmıştı. Şöyle saçını ben örgü yaptım. Bunu bize öğretmen ikinci mi birinci mi ne sınıfta almıştı. Başarılı olduğumuz, başarılı olduğumuz için. Şöyle topuklu ayakkabıları var. Çok güzel. Çıkartıp göstereyim. Şöyle. Tıkırın tıkırın. Evet, yürüyelim. Ay. Tonk tonk tonk. Hey. Bunu da şöyle oturtalım. Hihi. Bu arada üstümde fla adını Stella var. Evet. Arkadaşlar buna geldik. Sıra. Daha demin hani şunları falan göstermiştim ya. Şu. Evet, bunun kafasındakiler çıkıyor arkadaşlar. Saçları. Bir tane saçı kalıyor. Ama bunlar çıkmıyor ama ben bunları da çıkartıyorum. Çok zor takılıyor arkadaşlar. Evet, şurasında bir tane delik var. İyi göstereyim. Olan bu şöyle toka takıyoruz. Arkadaşlar takılmadı ve bu böyle küçülebiliyor. Bir dakika. Size göstereyim. Şu saçlarını takalım. Çünkü saçlarıyla da bir özelliği var. Tarağı var. Ben kaybettim tarağını, yani kaybetmedim de odamda. Şurada bir tane şey vardı. Kuyruğu ama ben onu da kaybettim. Ondan ilk aldığımızda da yoktu gibi geliyor bana. Saçlarını şöyle şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. İkili ikili. Evet, şu tepesinden şöyle her yerinden bastırırsak, yani kafası tarafından bastırırsak aşağı iner ve aşağı kalır. Evet, saçları da bu arada aşağı indi.
Şu arkasında daha demin gösterdiğim şey varsa onu basın. Böyle olur. Evet, saçları da çılgına döndü. Evet, bunu demiştik. Bunun kokusu da geldi. Kokusu da geldi. Ay, o da var arkadaşlar bunları. Şöyle bakın. Hoppala da ise. Şu ağzı gel sen gel buraya. Başka ne aldık arkadaşlar? Neyse hiçbir şey almamışız. Bir dakika bir şey bakacağım. Ee, Allah kayboldu. Pardon arkadaşlar, bir şey geldi o sırada. Ee, şimdi neyi göstereyim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yapabilir miyiz diye bakalım. Bir dakika şöyle giriyorum yine arkadaşlar. Ay pardon. Evet. Burada bir tane çantam var arkadaşlar. Pıfıdık pıfıdık. Bunu da ben oyuncak yerine koyuyorum. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane puzzle'ım var. Bir dakika. Aynen var. Bir de belki sizlere tanıtır, saçlarım çok kötü gözüküyor. Evet arkadaşlar, böyle. Bunu yapalım mı? Ee, evet şöyle bir tane puzzle'ım var benim. Oluşturduğumuzda tamamen böyle oluyor. Şurada, şurada bir tane. Bunu yapalım mı? Evet, şu anda bu ıslandı. Parçalar arkadaşlar, bir tane sadece parçasını göstereceğim ben size. Ama sonra hangi parça en sevdiğim kız gelsin Allah'ım. En çirkin kız geldi. En güzel zıttı oldu resmen. Evet arkadaşlar, neyse çıkmasın en sevdiğim kız. Çık. Evet, parçaları gerçekten büyük. Yani burada telefonda öyle gözükmüyor. Gerçekten arkası böyle parçası çok büyük. Hepsi. Bir bakın şöyle şöyle. Hi hi. Bunu bir bölüm bir keresinde yaparız. Bu arada evde tadilat falan yapılmıyor. Düşüyoruz. Kapat. İyi. Ocak başına oturdum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada ben doğada oturuyorum. Arada bir mola da vereceğiz. Köpekler var şurada, gösterelim mi? Şu anda balkona çıktım. Şöyle doğa. Bakın şöyle. Bir dakika. Şöyle görünmüyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Şöyle köpekler var ama size görünmüyor. Köpekler var arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bu arada benim her bütün tanıdıklarım burada. Karşıdaki ev babaannemin. Orada Nurenge var. Şurası anneannemin evi. Görünmüyor. Görünmüyor. Koştur koştur yukarı. Koştur koştur yukarı. Evet arkadaşlar, video çok uzun oldu. Evet arkadaşlar, neyse. Artık bitsin çünkü okul saati geldi. Ben öğrenciyim. Neyse arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.